<clears throat> Hoş geldiniz. Bu yıl düzenlediğimiz Genç Tesam Uluslararası Sosyal Bilimler Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün moderatörümüz Murat Hocam bizlerle. Murat Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, bizler deyiz hocam. Bugün normalde 4 katılımcımız vardı. Şu anda ikisi burada. Erman Esen ve Erhan Acar.
Hı hı.
Görüntülerini ve seslerini açarlarsa sunumlara başlayabiliriz.
Ha, Arzu Hoca da buradaymış.
Arzu Hoca da bize...
Hocam.
<laughs>
Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkürler Arzu Hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi görmek çok güzel.
Siz de hocam. Ya ben tanıyordum.
Evet, evet, bugüne kısmetmiş.
Tanışmak bugüne kısmetmiş.
İnşallah daha güzel böyle yüz yüze bir ortamda buluşuruz hocam.
İnşallah hocam. İnşallah.
Sağ olun.
Buyurun hocam, sözü size bırakıyorum. İki katılımcımız burada. Onlarla başlayabiliriz.
Evet, öncelikle tabii genç akademisyen arkadaşlar için önemli etkinlikler bunlar. Hem tecrübe olması açısından hem de her ne kadar online olsa da sunum deneyimi yaşamaları açısından önemli. Şimdi tabii ben konuları bilmiyorum. Hani konuları net olarak bilmiyorum ama Erman Esen ve Erhan Acar arkadaşlarımız buradalar. Ben sözü ilk başta Erman'a vereyim eğer uygun olursa.
Tabii. Ses ve görüntüde bir sıkıntı yok değil mi hocam?
Yok, sadece biraz böyle yüzünün sağ tarafı karanlıkta kalmış.
Şöyle
Evet.
daha iyi galiba.
Daha iyi, şimdi daha iyi.
Tamamdır. Öncelikle biraz hasta olduğum için ara sıra öksürebilirim. Şimdiden kusura bakmayın lütfen.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum tekrardan. Ben bugün enerji diplomasisi açısından REPowerEU incelemesini ele aldım konu olarak. Fakat biraz geçen sene daha bu plan başlangıçta olduğu için konu bulma açısından biraz zorlandım. O yüzden biraz kısa oldu galiba ama bilemiyorum şu an. Açıyorum. Ekran paylaşımı oldu değil mi?
Evet, net bir şekilde gözüküyor.
Tamamdır. O zaman başlıyorum. Her şey okeyse. Dediğim gibi enerji diplomasisi açısından REPowerEU incelemesini ele aldım ben bu incelememde. Sayfa ilerlemedi. Evet. Öncelikle bunun tarihsel sürecinden bahsetmek istiyorum. Avrupa Komisyonu'nun 2022 Mayıs'ında başlattığı REPowerEU planını özümseyebilmemiz için öncelikle AB'nin enerji konusundaki yaşadığı sıkıntıları ve bu konudaki tutumunu anlayabilmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bildiğimiz üzere Avrupa Birliği için asıl enerji kaynağı Rusya. Rusya'dan aldığı doğalgaz ile bir nevi enerjisini tedarik ediyor. Fakat 2014 yılında Rusya ve Ukrayna Savaşı dahilinde yaşanan anlaşmazlıklar neticesinde ve 2022 yılında Rusya'nın Ukrayna'yı da fiilen işgal etmesi sonucunda AB'nin ve AB'nin de Ukrayna'yı desteklemesi sonucunda Rusya ile AB arasında bir enerji krizi meydana geliyor ve Avrupa enerji tedariki konusunda sıkıntılar yaşıyor. Bu kriz sonucunda Avrupa enerji bakımından Rusya'ya ne kadar bağımlı olduğunu aslında bir nevi göstermiş oluyor ve bunu değiştirebilmek amacıyla da birçok plan öne sürüyor. Bunlardan bir tanesi de REPowerEU. Avrupa'nın enerji sistemini dönüştürmenin iki tane acil zorunluluğu vardı. Birincisi AB'nin ekonomik ve politik bir silah olarak kullanılan Rus fosil yakıtlarına olan bağımlılığını sona erdirmesi ki bu fosil yakıtlara yılda yaklaşık 100 milyar euro harcamaktaydı. İkincisi de iklim kriziyle mücadele edilmesiydi. Çünkü biliyorsunuz iklim krizi ve enerji aslında ikisi de birbiriyle bağlantılı konular ve gayet de önemli konular. AB'nin Ukrayna'yı desteklemesi sonucunda ortaya çıkan enerji krizi bağlamında ise Avrupalıların %85'i AB'nin Ukrayna'yı destekleyebilmesi için Rusya'ya olan enerji bağımlılıklarının kesilmesi gerektiğini düşünmekteydi. <clears throat> Ve AB de tarih boyunca aslında enerji ve sürdürülebilirlik alanında da girişimlerde bulunuyor. Ki bunlardan bazıları 2015'te Paris'te imzalanan Paris İklim Antlaşması'yla 2050 yılına kadar iklim nötr olma kararı alınıyor. Ve bu kararı destekleyecek en önemli atılımlardan birisi de AB Yeşil Mutabakatı'dır aslında. Ve bu mutabakatta Paris İklim Antlaşması'nın 2050 hedefini uygulama stratejisidir aslında bir nevi baktığımız zaman. REPowerEU planı ise Avrupa'da meydana gelen enerji krizinden ve küresel enerji pazarındaki aksamalardan dolayı Avrupa Komisyonu'nun Mayıs 2022'de bu planı deklare etmesidir aslında. Buna göre bu planın amacı enerji tasarrufu, temiz enerji üretmek ve enerji kaynaklarını çeşitlendirerek Rusya'ya olan bağımlılığını azaltmaktır. Bu bağlamda REPowerEU enerji diplomasisi açısından önem arz etmektedir. Çünkü planın temel stratejisi aslına bakarsak bahsettiğim gibi Rus fosil yakıtlarını elimine ederek yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı projeler üzerinde çalışarak hem Rusya'ya olan bağımlılığını azaltmak hem de çevresel sürdürülebilirlik ve enerji bağımsızlığını desteklemektir.
Bu plan doğrultusunda Rus fosil yakıtlarına bağımlılığını AB büyük oranda azalttı. Enerji tüketiminin neredeyse %20'sini kurtardı. Gaz fiyatı tavanını ve küresel petrol fiyatı tavanını uygulamaya koydu ve yenilenebilir enerji kaynaklarının ilave dağıtımını iki katına çıkarmış oldu böylece. Mayıs 2022'de AB Komisyonu enerji için bağlantı tesisi kapsamında sınır ötesi AB enerji altyapısı projelerine ağırlık veriyor ve böylece 800 milyon euro değerindeki REPowerEU planını desteklemek için temiz enerji altyapı projeleri çağrısını başlatmış oluyor. Benim kısaca konum bu şekildeydi. Dinlediğiniz için şu an teşekkür ederim. Umarım bir sıkıntı olmamıştır.
Evet, Erman, valla çok hani böyle sunum dakikalarına ya da sunum zamanına riayet ettiği için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Özlü bir sunum oldu. Bu arada ben tabii bilmediğim için söylüyorum. Bunu siz hani şey yapacak mısınız? Yani tam metin olarak yayınlayacak mısınız? Ya da herhangi bir tasarruf var mıdır?
Açıkçası tam metin olarak şu an biraz taze kaldığını düşünüyorum konunun. Çünkü bahsettiğim gibi daha geçen sene yayınlanmış bir plan ve aslında kısa olmasının sebebi de bu oldu.
Hı hı.
Çünkü kaynak bulmak açısından biraz zorlandım. Fakat ileride de yüksek lisans tezimi AB üzerine yazmak istediğim için AB ve iklim özellikle hani bu konu biraz daha ilgimi çektiği için bu konuyu odaklanmaya çalıştım açıkçası. O yüzden şu an aynen.
Çok güzel güzel konu seçmişsin. Tebrik ediyorum. İnşallah daha da iyi olur. İklim ve iklim diplomasisi üzerinden, enerji diplomasisi üzerinden iyi bir çalışma olacaktır diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için tekrardan.
Evet, ben teşekkür ederim.